Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışveriş vlog çekiyoruz. Wow! O zaman ben şu an duştan çıktım. Saçlarım ıslak. Saçımı yapacağım. Bu arada ben teyzemle gideceğim. Teyzemle fazla görüşmüyorum. Görüşüyorum. Ama böyle bir dışarı çıkmıyorduk fazla. Şimdi A V M'ye gideceğiz ikimiz birlikte. Ee, aklımda olan şey aklımda olan şeyler voleybol ayakkabısı almak. Bu arada yarın maçım var. Çok çok yüksek ihtimalle maç vlog gelecek. Bunun için de seviniyoruz, mutluyuz. Şak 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 şak. Şimdi devam edelim. Aklımda olan voleybol ayakkabısı almak. Uzun zamandır istediğim bir model var. Eğer bulabilirsem güzel bir ayakkabı, voleybol ayakkabısı alacağım. Her neyse, bu alışveriş vlog üzerine olduğu için hazırlanma kısmını size çekmeyeceğim. Ama belki bir böyle makyajlı kombin falan çekerim oraları. O zaman A V M'ye gideceğiz burada. Hangi A V M'ye gideceğiz onu da bilmiyorum. Saat beş, beş buçukta teyzem gelecek ve gideceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde hazırlanmam, saçımı, makyajımı, kombinimi, ıvırımı zıvırımı her şeyimi halletmem lazım. O yüzden hızlıca gidelim.
Arkadaşlar şöyle bir kombin yaptım. Deri bir kot pant, deri bir pantolon. Şöyle üstüme yünümsü bir kazak. Kolyeler, küpeler falan taktım. Saçımı da normal halinde bırakacağım. Kıvırcık halinde bırakacağım. Ve o zaman tam olarak belki de hazır olmuş olacağım. Bilmiyoruz. Bir de çanta bakacağım. Alırım çantada. Ceket falan alırım şuralardan üşürüm diye belki. Sonra da işimiz bitecek zaten, çıkacağız evden. Ufak bir saç yapım aşaması bizi bekliyor. O zaman saçımı yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben hazırım. Saçımı, makyajımı, kombinimi yaptım. Sadece kombinimde ufak bir değişiklik yaptım. Hemen onu da göstereyim. Şimdi deri mont yerine şöyle bir kot mont, kot mont mu? Kot pantolon giydim. Bir kemer taktım. Böyle gözüküyor son halim. Zaten uçacak dediğimiz allığımızla burada fazla gözükmüyor sarı ışık olduğu için. Hazırız. Üstüme bir ceket bakacağım. Bu arada şu çantayı almaya karar verdim. Normalde böyle toprak tonlarında bir çanta alacaktım. Sonra fark ettim ki olmuyor. Rengarenk oluyorum. Bu, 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 o farklı bir renk oluyor. O yüzden siyah bir çanta tercih ettim. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle bir çanta tercih ettim. Ama sade bir çanta. Şuraya da bir sene önce falan yola takmıştım şöyle. Ama kafası falan hep soyulmuş. Bunu da çıkartacağım. Yenisini bulursam. Ha, burası duruyormuş.
Ne yiyor bu? Et mi yiyor? Ona benzer bir şey yiyor. Böyle. Son halim şu şekil diyebiliriz. Sadece üstüme ceket almayı düşünüyorum. Şimdi de cama bakacağım. Hava soğuksa ceket alırım. Değilse almam. Şimdi arkadaşlar teyzem geliyormuş. Üstüme ceket falan almamaya karar verdim. Çünkü niye biliyor musunuz? Ay pardon. Ee, arabayla gidip arabayla döneceğiz zaten. O yüzden üşüyecek bir şeyim yok bence. Zaten omuzlarım hariç açık bir tarafım da yok. Yani şort yok. Hani kollarım falan da kapalı. O yüzden üş-, üşüyeceğimi düşünmüyorum. Kapalı alana gidip zaten arabayla gidip arabayla döneceğimiz için taksiyle. Öyle yani. O yüzden evden çıkarım şimdi ayakkabılarımı giyip parfüm sıkmadım. Parfümümüzü sıkalım hemen. Arkadaşlar çıktım şimdi evden. O zaman A V M ya da taksideyken görüşürüz. Hazırız ve çıktık. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz e, geldik. Ay mankeni adam zannettim, aklım çıktı. Geldik. Teyzemin bana ayakkabı hediye sözü gibi bir şey vardı. Doğum günü hediyesi gibi bir şey. Geldik. E, A V M'ye geldiğimizde çekemedim. Şimdi ayakkabı almaya geldik. Şu modeli göster gö- beğendim. Göstereyim size de. Bu modeli beğendim. Bunu aldık. Şimdi çıkacağız. Şimdi arkadaşlar aldık ayakkabıyı. Bershka'ya girdik. Bershka'da hiçbir şey yok. Her şey çok parıltılı parıltılı. Pullu pullu. Şimdi Zara'ya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar Watsons'tayız. Teyzem e, bu arada poşetimiz. E, yemek yedik. Watsons'tayız. Teyzem makyaj makyaj kartısı alıyor. Benim var. O yüzden almadım. Şimdi teyzemi bekliyorum kasada. Gelecek. Sonra da birkaç yere daha bakarız. Ka- göz kapağımın üstünde rimel var. Birkaç yere daha bakarız. Sonra da eve gideriz.
Arkadaşlar eve geldim. Saşa yerine. Şimdi ufak bir açıklama. Aldık bildiğiniz gibi ayakkabıyı. Alışveriş vlogtu bu normalde ama ben bu niyetle gitmedim. Hani böyle kıyafetler falan alırım niyetiyle gitmedim. Zaten böyle koca koca alışverişler de yapmayı sevmem. Şöyle sevmem. İhtiyacım olanı sevdiğimi, beğendiğimi alırım. Böyle ah, hoşuma gitti, hoşuma gitti falan yapmam. Gerçekten çok beğendiysem alırım. Her neyse, kıyafet falan tarzı bir şey almadık. Yemek yedik ve ayakkabı aldık. Zaten bizim oraya gitme amacımız voleybol ayakkabısı almaktı. Ben de zaten bunu başında söylemiştim videonun. Voleybol ayakkabısı almaya ihtiyacım ve isteğim vardı. Bu yüzden voleybol ayakkabısı aldık. Benim istediğim normalde beyaz, böyle pembe ya da başka bir türlüsü böyle hafif açık bordo gibi bir renkte. Ama bu eski modeller olduğu için ellerinde yokmuş Asics markasının. Ama oradaki olan ürünlere bakarken şu ayakkabıyı beğendim. Gördüm ve beğendim. Hoşuma gitti rengi falan. Bakın dıştan göstereyim size, açılım yaparım. Şu. Yeşil bir renk. Ben beğendim. Hem benim formamla da uyumlu. O zaman hemen açılışa geçelim. Şimdi hemen yere çömdüm. Ve kutumuzu... Saşa otur yerine. Kutumuzu açalım. Çok iyi, çok iyi. Bakın normalde voleybol ayakkabısı yoktu. Ve renkleri de benim hoşuma gitmedi. Zaten formamla da uymuyordu. Bu yüzden bu tenis ayakkabısı. Tenis ayakkabılarının da bu markanın buraları ve yani dar oluyormuş. Her taraf ayakkabı dar oluyormuş. Ben normalde otuz yedi ve otuz sekiz, otuz yedi otuz sekiz giyiyorum. Ama bu ayakkabı kırk galiba. Ya otuz dokuz ya kırk. Böyle bir ayakkabı. O zaman hemen deneyelim. Arkadaşlar kot pantolonum çok daraldığım için hemen bir pijamamı giyip geldim. Saçımı da topladım. Saşa maksimum iki buçuk saat, üç saat falandır. Ne bu heyecan? Ne bu özlem? Hı?
Ya bir de yalama huyun olmasa var ya. Uy. Hemen deniyoruz. Oo. Cuk sesini duyduysak Saşa'nın yeni kutuyla olan bağı. Al oyna aşkım. Bakın. Hemen sıkalım yanlarda. Saşa ne yapıyorsun kutuya? Cuk yatış modu. Cuk yatış modu. Git. Merhaba de. Merhaba. Merhaba! Saşo beğendin mi Saşo? Hemen şunu da giyeyim ben ya. Bir. Wow. Hemen ayakkabı denemesi yapıyoruz. Zıpla. Rahat rahat. Ben sevdim, güzel. Okay. Let's go. O zaman videonun kapanışını yeni ayakkabılarımızla yapıyoruz. Yoruldum ve yarın okul var, gidip şu makyajımı çıkartacağım. Ağzımı yerim. Ay! Ay! O zaman ay videoya abone olmayı, yok, videoya abone nasıl olacaksınız? Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlara böyle videoların daha fazlası gelmesini istiyorsanız yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.